Biz çocuk dostu Adapazarı'yız. Adapazarımızı kıymet verdiğimiz çocuklarımızı ve ailelerini çok mutlu eden çocuk hakları projelerimizi hayata geçirdiğimiz için açıkçası çok mutluyuz. Oyun bir çocuk hakkıdır. Çocuklarımızın en temel ihtiyaçlarından birisidir. Çocuklarımıza haklarını bilecekleri, güvenli bir sokakta ekranla değil de akranlarıyla büyüyebilecekleri, trafiğe kapalı, sadece çocuklarımıza özel ortamlar sağladık. Bunu yaparken de hedefimiz Adapazarımızın çocuk dostu şehir hüviyeti kazanmasıydı ve hamdolsun bunu da başardık. Çocuk dostu Adapazarı ödülümüzle evlatlarımız için yeni projeler üreterek de çalışmaya devam ediyoruz. Bizim Şeker Mahallemizde ve Karaman Mahallemizde çocuk hakları sokaklarımız, on beş Temmuz Camili Mahallemizde çocuk hakları adamız, aynı zamanda yine aynı mahallede Yeşil Bayraktar Kreş ve Gündüz Bakım Evimiz, Hızırtepe Mahallemizde Çocuk Hakları Bahçemiz ve Tuzla Mahallemizde de Çocuk Hakları Macera Parkımızı hayata geçirdik. Adapazarımızın tabi seksen dört mahallesinde çocuk parkı, spor parkı, spor sahası olmak üzere hayata geçirdiğimiz çalışmalarla toplamda da park sayımız altı yüz yirmi ikiye ulaştı. Çocuk parklarımıza ilave olarak da meyve fidanları dikerek evlatlarımızın da bu konuda şehir aidiyetinin daha güçlenmesine katkı sağladığımızı düşünüyoruz. Çocuk parklarına hep meyve fidanları diktik. iki bin yirmi dört iki bin yirmi dokuz çalışma döneminde de milletimizin teveccühünü alarak inşallah bu anlayışla yola devam etmek istiyoruz. Daha temiz çevre ve daha temiz toplum için yenilikçi uygulamaları hayata geçirmeyi de inşallah sürdüreceğiz. Çocuklarımızla her daim beraber olmaya, Adapazarı aidiyetini teşvik eden anlayışı hakim kılmaya da devam edeceğiz. Adapazarı için gayrete, çalışmaya, başarıya ve berekete devam diyerek hep birlikte gayretle Adapazarı için inşallah yola devam diyoruz.